Sayın hoca ile bir sohbet edelim, konuşalım. Bu yapılan işlere mani olalım. E bizim sizinle bir alıp veremeyeceğimiz yok ama sizin bizimle için var. Kaldı ki biz sizinle beraber olduk, sizi tanıdık. Yani tanınmış bir şeyin bir daha hayatta geçmesi muhal bir şey. Ben seni tanıdım. Seninli olma mümkün değil. Bunu gördük. Neyse bize bir randevu verdi ve gittik. Rahmetli Baku Hoca, Ali Hoca, Celal yok, Celal Hoca yok. İşte ben varım. Bir kişi daha var geçmiş zaman yanımızda. Oturduk. Yarım saatta bizi kapıda bekletti. Girdik. Selamun Aleyküm. Aleyküm Selam. Neyse ben bir sandalyeye oturdum. Bana dedi ki dün senin o yerinde bir işte filan yerin ee, Bilmem ne başkanı oturdu. Ona ben dedim ki, cihad etmek istiyorsan, sen işte şu filan, filan partinin tekerlerini takacaksın. Oradan girdi. Yani bir partinin tekerini takmak, e, arabasının tekerini takmak cihat dedi bana. Bir şey demedik. Daha başka şeyler konuştu, konuştu, konuştu. Bir 45 dakikada orada bize konuştu. <laughs> Yarım saat bekletti. 45 dakikada konuştu. Dedim ya hocam senin konuşman bittim evet dedi. Dedim Allah aşkına sen kimsin dedim ya. Söyle dedim. Sen Erbakan'a diyorsunuz bunu. Tabii ya. Ya Türk ama bu Erbakan'a doldum diyorsun. ki. Erbakan'la karşı karşıyayız. Sen kimsin dedim ya. Ne imamı dedim ben. İmamda olan ilk vasıf adalettir. Ve sende olmayan da maalesef budur dedim ya. Sen kimsin dedim. Ben seni kabul etmiyorum. Reddediyorum. Ne fıkıh bilirsin, ne akayit bilirsin, ne hadis bilirsin, ne tefsir bilirsin, ne Kur'an bilirsin. Sen Fatih oku, oku, desem sana yedi yerde yanlışın çıkar en azından ama öyle bir hiddetlenmişim. Lütfen dedi bizi rahat bırakın. Nereye gidiyorsak yok önümüzü kesiyor. Sen kimsin ki senin önünü keseceğim. Gücün varsa başka yerde bunu sarf et. Uzatmayalım. Bu şekilde bir şeyimiz oldu. Çatışmamız oldu. Ve çıktık tabi. Allah'tan hacca gidiyoruz benim bindiğim uçağa binmez <laughs> Ahmet de yine yanımda. Bizde iki üç tane beni şimdi bana daralmış bana bakmıyor. Ahmet'e soru soruyor. Ahmet diyor hocam çok iyi bilir diyor. <laughs> Öteki arkadaşa soruyor hocam bilir diyor. Yani bunlar onu orada temiz bir ıslattılar. Ama öyle bir ruhum ona cephe açtı ki ya Rabbi dedim bu adam samimi değil. Ben her şeyimle buraya girdim. Bunun yaptığı işe bak. Gittim Beytullah'ta Allah'tan bunun her şeyini istedim. Vallahi lazım. Karanlıktadır o adamlar. Şimdi bu adamlar aynı zihniyet devam ediyor. Sen kimsin ya? Nesin sen? Ateş olsan bulduğun yeri, bulunduğun yeri yakarsın. Başka bir şey yapamazsın. Ama öyle bir kitleyi kendi kafalarına dönüştürdüler ki ne akaitten haberleri var, ne fıkıhtan haberleri var, ne İslam talihinden haberleri var. Bak az evvel bir şey tartıştık burada. Ne diyoruz? Camide cemaat Allahu Ekber diyor, namazın dışında en büyük Amerika'dır diyor. Ya böyle bir büyük batıl olabilir mi? Yani sen hadi bunu böyle konuşuyorsun. Adam demez ki ya hoca, ha bu benim dediğim doğru mu yanlış mı? Veya sana itiraz ediliyor bunu düşünmez mi bir insan? Böyle bir şey yok. Öyle müthiş bir kitle oluşturdular. Bakalım bu kitle nereye kadar gider? Kafasını vuracak, ayıp bak da ona fayda vermeyecek. Evet. Şu anda geldi Türkiye'nin bölünme noktasına. Türkiye bölündü resmen. Kim ne derse desin. Biz tiyatro yapmıyoruz. Yani bir yerde mahkeme kuruluyor. Bir yerde vali tayin ediliyor. Bir yerde kaymakam tayin ediliyor. Karakol kuruluyor jandarması, askeri belirleniyor. Ya sen hala Türkiye kamu kurumu burada var diyorsan hayal içindesin. Şimdi Türkiye buraya getirdiler. Allah en canımızı hayır eylesin. Ben ilgili arkadaşlardan bir defa ben Türk oğlu Türk'üm dediğini duymadım. Ama adamlar sana gidiyor biz Gürcüyüz Gürcüyüz diyor. Ben kimsenin ocudur cudur ona karışmam. Ama lütfen ya sen benim devletimin başısın bana saygın olsun. Bunu demen gerekirdi demediler. Şimdi geldiğimiz bu noktada ha ne olacak? Geldiğimiz bu noktada bunların bir şey yapması asla mümkün değil. Ahmet Bey kardeşimi dediği gibi hiçbir şey yapamazlar. Ne yapacaklar? Bir seçim daha şunu yaparsak bunu yaparsak o şu bu arkadaşlarının ekiplerinin, kadrolarının bir noktaya gelmeleri, bir takım imkanlara sahip olmaları projesidir, görüşüdür. Anlatabildim mi? Milletin acilen bunu görmesi, bu çürük gemiden ayrılması lazım. Bunlar 13 yıldan bu tarafa Türkiye Cumhuriyeti'nin siyasetinin başındadır. Bugüne kadar bir şey yapamayın. Bundan sonra hiçbir şey yapamaz ya. Arkadaşlarımız lütfen bunu görsünler. Evet. Ha ara sıra bizim projelerimizi seslendiriyorlar. Hayata geçirmeleri mümkün değil. Batmış kapitalist sistemle beraber Türkiye'yi nereye getireceksin? Ya bugün bugün kapitalizmden Batı kaçıyor, kapitalizmden Amerika kaçıyor. Sistem arayışında Haydar hocanın kucağına doğru koşuyorlar. Sizin yaptığınız işe bak. Milletimize çok büyük vazife düşüyor. Bunu görsün. Evet. Şimdi bir meseleyi daha burada huzurunuzda ifade ederek milletimizin ayıkması gerektiği bir konuda şudur. Bir adamın arkasında Avrupa Amerika var doğrudur. Yok ya Avrupa'nın Amerika'nın arkasında olduğu adam mutlaka Avrupa ile Amerika ile dirsek temasında onların dediğini yapma noktasındadır. Aksi takdirde bizim dediğimizi oyacaklar, bizimle beraber yürüyecekler. Böyle bir şey yok asırlar boyu bu böyle olmuştur. Hiçbir noktada Avrupa bizimle beraber olmadı. Şimdi nadim oldu bize döndü. Bunu mu demek istiyorlar? Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Eğer biz bu hatamızda ısrarla devam edersek sürüneceğiz. Bak Türkiye'de tarım bitmiştir. Hayvancılık bitmiştir. Madencilik bitmiştir. Az evvel ne söyledi Selim? Yüzde kırk madenli yeraltı kaynaklarımız elimizden çıktı. Belki daha fazlasıdır. E şimdi Türkiye böyle hep kaybeden noktada, hep kaybeden noktada, hiç kazanan noktada değil. Bir hizmet yapacaksın. Memuruna, işçine, bürokratına, şuna buna maaş vereceksin. Nereden alacaksın bunu? Ya malına zam yapacaksın ya vergi artıracaksın. Üçüncü bir yolun kalmadı. Kamu iktisadı teşekküllere belimizden çıktı. Oradan 3-5 kuruş gelirimiz vardı. Bunu daha kazanamıyoruz. Haliyle bunu kimden çıkartacaksın? Devlet nereden alacak onu? Vatandaşa vergi vuracak? Öyle değil mi? Vergileri artıracak. E bu şekilde devlet bu şekilde maliye yürüyebilir mi? Ha yürür. Sen sürünürsün. O da sen sırtında gidebildiği kadar gider. Onun için e, bu dertten kurtulmanın projesi bize ait. Evet. Bunu biz biliyoruz. Nasıl yapacağımızı, ne şekilde yapacağımızı gayet iyi biliyoruz. Zaten yüzlerce ilim adamı bizi araştırdı, okudu, tespitlerini yaptı. Sadece bir devleti değil, bütün dünyayı kurtaracak olan proje burada diyorlar. Yani bunu sıradan ilim adamları konuşmuyor. Mesela Lebedev denilen Rus bilim adamı ben iktisat matematiğinde, matematiğinde diyor dünyada tekim. Benim üzerime adam yok. Ama bu sistemde öyle kodlar var ki geleceği ve geçmişi buluşturuyor milleti ayağa kaldırıyor. Rusya'nın buna ihtiyacı var. Evet. Rusya bunu hayatına geçirmesi lazım. E, Gavriles aynısını söylüyor. E, Korotkov bu şeyin e, baş temsilcisinin Putin. danışmanı Putin'in e, geldi ifade etti. Putin dedi bunu dedi, dinledi. 5 saat bizim meclisinde konuşturdular. Konuştuktan sonra işte ilim adamları görüşlerini beyan ettiler ve e, Korotkov da geldi. Aleni olarak biz bu sistemi Putin ifade buyurdu ki Rusya'da uygulayacağız. Ondan sonra kanunlaştırdı. Ve Rusya'ya kalktı. Evet. Şimdi bizi Türkiye'de gizlemek için ne yapıyorlar? Vay Rusya battı batıyor. Neymiş? Efendim petrolünü bilmem yüzde kaç zararına satıyormuş. Ulan hadi diyelim petrolünü yüzde kaç zararına sattı. Yıl sonunda 10 milyar dolar zarar etti. Adamın ya bir sürü madeni var kardeşim. Yani onda olmayan maden yok ki. Dünyanın Yüzde altmış madeni, maden yatakları bunların elinde. İstediği kadar parasını basar, bunları yer üstüne çıkartır. Kazandığının on, 10, yüz mislini kazanır. Sen ekonomiden anlamıyorsan bizim günahımız ne ya? Bugün dünyanın merkezi haline gelmiştir Rusya. Ne sayesinde? Milli ekonomi modeli sayesinde. Zaten bu arkadaşlar bunu gizlemiyor. Biz Haydar Hoca'ya muhtacız, dünya Haydar muhtaç. Lütfen ya gelin. Hocam niye böyle ısrar ediyorsun? Kardeşim senin inadın yüzünden biz de batıyoruz. Bizim de işimiz, gücümüz var. Bizim de paraya ihtiyacımız var. E bugüne kadar elhamdülillah hırsızlık yapmadık. Bundan sonra istesek de beceremeyiz. Bilmem anlatabiliyor muyum? E bir tanesi dedi ki efendim ya e, senin paran çok dedi biraz. Bak dedi seçimde para dağıtıyorlar. E e sen de dağıt da alsana. Vay. Yani ne diyorsun bana sen dedim. Beni soymak için ve sen bana önce ver sonra bizi soy. Lan ben Allah korusu hayatımı son nefes için yaşıyorum ya. Ha, bu yaptığım hizmetin karşılığında aslında bana şükran duygularını ifade etmen lazım. Sen bana bunu yapman lazım gelirken e ben sana para vereceğim de ne, sen ne konuşuyorsun dedim ya. Böyle şey olur mu? Şimdi böyle de bir siyaset anlayışı var. Neymiş? Para vereceksin, oy vereceksin Böyle bir mantıksızlık olabilir mi? E verdin ona parayı ne oldu? Çoluk çocuğun rızkını veriyorsun. E ondan sonra ge seçiliyorsun. E seçildiğinde verdim e, parayı diyorsun alayım. Yani şu andaki psikoloji bu. Ve buna çok makul diyorlar. Ben böyle bir şey görmedim. Bu İslam ahlakı değil. İslam akaidi değil. İslam inancı hiç değil bu. Böyle bir şey olabilir mi? Yani siyasetin gafleti, cehaleti Türk milletinin bu şekilde yaptığı korkunç bir fiyasko akaidi var. Bundan acilen temizlenmesi lazım. Onun için önümüzdeki seçimde ne olursa olsun Hangi şartta olursa olsun el ele vereceğiz. Ayıksınlar beraber olalım. Çok zaman değil. Biz bu işi altı ayda bitiririz. Altı ayda bitiririz. Nasıl Rusya ayağa kalktı? Bak Hindistan bugün onun dediği noktaya geldi. Çin onun dediği noktaya geldi. Güney Afrika onun dediği noktaya. Güney Amerika. Neden? Ya bizim tezden dolayı. Onun için fazla yorulmadan bu işi bitirelim diyorum. Zaten seçim satımı haline girdik. Efendim destek olalım, bu işi bitirelim.